Baba. Baba. Tamam baba, ne oldu ya?
Ayağımı acıttın.
Allah. Otur. Çöm baba çöm. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aç karnımız doyacak yine.
Bu ne şimdi?
Marul, sarımsaklı yoğurt, patates.
Heh. Güzel. Şimdi marul.
Göm göm göm.
Marul.
Patatesi düreceğiz içine öyle. Bugün ekmek yok. Dur bakayım.
Hmm.
Dur bakayım burada, dur bakayım.
Al kızım bay. Ee?
Kendimiz yiyelim. Bir e, ona da ayıracağız. Evet. Patates yaptım. Nasıl? Bak bakayım bir tadına.
Patates güzel.
Çatal ne?
Ver.
Burada. Göm bakayım nasıl?
Hmm. Güzel. Ekmeği getir bana.
Sarımsak. Marulla düreceğiz bugün. Bugün diyet spesiyel. Göbek.
Ne diyorsun anlamadım lan.
Diyet spesiyel. Yeni öğrendim bunu. Marulla da yenirmiş bu patates. Ekmeksiz yani.
Oğlum marola çiğ köfte, mercimek köftesi şu bu dürülür ya.
Yani buna olmaz mı diyorsun?
Oğlum buna bu dürülür mü ya? Hiç bekleme ya.
Ne yapacaksın, yemeyecek mi?